İstanbul, yedi düvelin hayran olduğu, medeniyetlerin beşiği olan bir dünya kenti. Uzun yıllardır kesintisiz olarak devam eden hizmetlerimizi bugün kilometrelerce uzunlukta raylı sistem projelerimizle de devam ettiriyoruz. Projelerimiz tamamlandığında İstanbul'un kent içi raylı sistemlerinin yarısından fazlasını bakanlığımız yapmış olacaktır. Projelerimiz tamamlandığında bugün yaklaşık 260 kilometre olan İstanbul'un hizmet veren raylı sistem ağ uzunluğunu 364,5 kilometreye ulaştırıyoruz. Gayrettepe Kağıthane Havalimanı metro hattımız 38 kilometre olup 9 istasyondan oluşmaktadır. Saatte 120 kilometre hıza göre tasarlanan iki hattımız İstanbul'un en hızlı metroları olacaktır. Küçükçekmece Halkalı, Başakşehir, Arnavutköy, İstanbul Havalimanı, Eyüp, Göktürk, Kağıthane, Beşiktaş, Gayrettepe metrolarının depo sahası ilk ray kaynağımızın İstanbul'umuza ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.